79. Limonata. Morel gerçekten çok mutluydu. Monsieur Noirtier kendisini çağırtmış, o da bu davetin nedenini öğrenme sabırsızlığıyla kendi bacaklarına kiralık bir atın bacaklarından daha çok güvenerek Meslay sokağından çıkmış ve Saint-Honore mahallesine ulaşmıştı. Morel koşar adımlarla yürürken zavallı Baroi onu elinden geldiğince izlemeye çalışıyordu. Morel 31, Baroi 60 yaşındaydı. Morel aşk sarhoşuyken Baroi aşırı sıcaktan bunalıyordu. Konumları ve yaşları böylesine farklı olan bu iki adam bir üçgenin iki kenarına benziyor, tabanda birbirlerinden ayrılırken tepe noktasında birleşiyordu. Tepe noktası Morel'i bir an önce gelmesi için davet eden Noirtier'di. Morel bu çağrıya harfi harfine uyarken Baroi de ona uyum sağlamak için zorlanıyordu. Konağa vardıklarında Morel soluk soluğa bile kalmamıştı. Aşk kanatlar takardı ama uzun zamandır aşık olmayan Baroi ter içinde kalmıştı. Morel'i özel kapıdan içeri alan yaşlı hizmetkar odanın kapısını kapadı ve çok geçmeden bir elbisenin parkenin üzerinde hışırdamasından Valentine'ın büyük babasını ziyarete geldiği anlaşıldı. Valentine'ın yas giysileri içinde büyüleyici bir güzelliği vardı. Bu düş Morel'i Noirtier ile konuşmaktan vazgeçirecek kadar hoştu ama kısa süre sonra yaşlı adam tekerlekli koltuğuyla içeri girdi. Noirtier, Morel'in Valentine'ı ve kendisini umutsuzluktan kurtaran o muhteşem müdahale için teşekkürlerine iyi niyetli bir bakışla karşılık verdi. Ardından bu bakışın lütfundan cesaret alan Morel, gözlerini uzağında çekingen bir edayla oturmuş kendisinin konuşmaya davet edilmesini bekleyen genç kıza çevirdi. Noirtier de torununa baktı. "Beni anlatmakla görevlendirdiğiniz şeyleri söylemem mi gerekiyor?" diye sordu Valentine. "Evet," diye yanıtladı Noirtier. "Monsieur Morel," dedi gözlerini kendisinden ayıramayan genç adama. "Büyük babam Noirtier, 3 gündür size söylemek istediği onlarca şeyi bana anlattı. Bugün söylediklerini tekrarlamam için size davet etti. Beni tercümanı seçtiğinden bana aktardığı düşüncelerini tek bir sözcüğü bile atlamadan size tekrarlayacağım." "Ah, sizi sabırsızlıkla dinliyorum matmazel, anlatın," dedi Morel. Valentine'ın bakışlarını yere çevirmesi, Morel'i iyi haberler alacağı konusunda ikna etti. Valentine sadece mutlu olduğunda zayıf görünürdü. "Büyük babam bu evden ayrılmak istiyor. Baroi ona uygun bir daire bulmaya çalışıyor. Ama Monsieur Noirtier'in göz bebeği ve her şeyi olan siz ne yapacaksınız?" "Ben büyük babamdan ayrılmayacağım," diye yanıtladı genç kız. "Bunu kararlaştırdık. Benim dairem onunkinin yanında olacak. Monsieur de Villefort'un onayını alırsam, büyük babam Noirtier ile birlikte oturmaya gideceğim. Bu önerim reddedilirse, reşit olmam için gereken 18 ayın geçmesini bekleyeceğim. Artık özgür olduğumda kendime ait bir servetim olacak ve..."
Ve, diye sordu Morel, ve büyük babamın izniyle size verdiğim sözü tutacağım. Valentine bu son sözleri kendisini büyük bir dikkatle dinlemese Morel'in duyamayacağı kadar alçak sesle söyledi. "Büyük baba, düşüncenizi doğru bir şekilde dile getirdim, öyle değil mi?" diye ekledi Valentine Noirtier'e dönerek. "Evet," diye yanıtladı yaşlı adam. "Büyük babamın yanına gidersem," diye devam etti Valentine, "Monsieur Morel bu iyi yürekli ve saygın koruyucumun yanında benimle görüşebilecek. Şu an yüreklerimizi bağlayan ve belki de acemi ve hevesli bu bağ uygun bir gelişim gösterir ve girişimimize mutlu bir geleceğin güvencesini sunar hale gelirse, ne yazık ki engeller karşısında tutuşan yüreklerin işler yoluna girdiğinde soğuduğu söylenir. Kendisini bekleyeceğim. Monsieur Morel beni bizzat benden isteyebilecek." "Ah!" diye haykırdı yaşlı adamın önünde Tanrıymış, Valentine'ın önünde ise bir melekmiş gibi diz çökmeye çalışan Morel. "Ah, hayatım boyunca böyle bir mutluluğu hak etmek için nasıl bir iyilik yaptım!" "O zamana kadar," diye devam etti genç kız berrak ve sert ses tonuyla, "görgü kurallarına ve bizi birbirimizden sürekli olarak ayırmaya çalışmaması koşuluyla ebeveynlerimizin iradesine saygı göstereceğiz. Her şeyi açıkça ortaya koyduğu için şu sözleri tekrarlıyorum. Bekleyeceğiz. Ve bu sözlerin dayattığı fedakarlıklara boyun eğen biri gibi değil, mutlulukla katlanacağıma yemin ederim Monsieur, dedi Morel. Bu yüzden, diye ekledi Valentine, Maximilian'ın yüreğine gönderdiği tatlı bir bakışla, bugünden itibaren tedbirsizlik yok dostum, isminizi saflıkla ve saygınlıkla taşıyacak kişiyi tehlikeye atmayın. Morel elini yüreğine bastırdı. Bu arada Noirtier her ikisine de şefkatle bakıyordu. Kendisinden gizlenecek hiçbir şey olmayan biri gibi bir kenarda oturan Baroi, kel kafasından damlayan iri ter damlalarını kurularken gülümsüyordu. "Ah tanrım, iyi yürekli Baroi'yi sıcak basmış," dedi Valentine. "Ah," dedi Baroi, "çok iyi koştum matmazel ama Monsieur Morel'in benden daha hızlı olduğunu kabul etmeliyim." Noirtier gözleriyle bir sürahi limonata ve bir bardağın bulunduğu tepsiyi işaret etti. Noirtier'in yarım saat önce limonata içtiği sürahide bir bardaklık boş yer vardı. "Al iyi yürekli Baroi," dedi genç kız. "Çünkü gözlerini bu sürahiden ayırmadığının farkındayım." "Doğrusu bu ya, susuzluktan ölüyorum," dedi Baroi. "Ve bir bardak limonatayı sıhhatinize içeceğim." "İç öyleyse," dedi Valentine, "ve hemen geri gel." Baroi tepsiyi alıp koridora çıktı. Kapamayı unuttuğu kapının aralığından Valentine'ın doldurduğu bardağı boşaltmak için kafasını arkaya devirdiği görülüyordu. Valentine ve Morel, Noirtier'in önünde bakışlarıyla vedalaşırken Villefort'ların merdiveninden çıngırağın sesi duyuldu. Bir ziyaretçinin geldiğini haber veriyordu. Valentine sarkaçlı saate baktı. "Saat 12," dedi. "Bugün cumartesi, büyükbaba doktor gelmiş olmalı."
Noirtier gözleriyle gelenin gerçekten de doktor olması gerektiğini işaret etti. "Buraya gelecek. Morel'in gitmesi gerekiyor. Öyle değil mi büyük baba?" "Evet," diye yanıtladı yaşlı adam. "Baroi," diye seslendi Valentine. "Baroi, gelsenize." Yaşlı hizmetkarın yanıtı duyuldu. "Geliyorum matmazel." "Baroi sizi kapıya kadar götürecek," dedi genç kız Morel'e. "Ve şimdi bir şeyi unutmayın sayın subay. Büyük babam size mutluluğunuzu tehlikeye atacak hiçbir davranışta bulunmamanızı tavsiye ediyor." "Beklemeye söz verdim," dedi Morel, "ve bekleyeceğim." O sırada Baroi içeri girdi. "Kapıyı çalan kimmiş?" diye sordu Valentine. "Sayın Doktor de Vigny," dedi Baroi bacakları titreyerek. "Ama neyiniz var Baroi?" dedi genç kız. Yanıt vermeyen yaşlı adam ürkmüş gözlerle efendisine bakarken kasılmış eli ayakta durabilmesi için bir destek arıyordu. "Ama düşecek," diye haykırdı Morel. Gerçekten de Baroi'nin titremeleri giderek artıyordu. Yüz kaslarının sarsılarak kasılmasıyla allak bullak olan yüz hatları daha şiddetli bir sinir nöbetini belli ediyordu. Baroi'nin rahatsızlığını gören Noirtier'in anlam dolu ve kırpışan gözleri insan yüreğini etkileyen tüm duyguları yansıtıyordu. Baroi efendisine doğru birkaç adım attı. "Aman tanrım, tanrım, efendim, bana neler oluyor?" dedi. "Çok ızdırap çekiyorum. Gözlerim görmüyor. Beynime alevden binlerce mızrak saplanıyor. Ah, bana dokunmayın, bana dokunmayın!" Gerçekten de donuklaşmış gözleri dışarı fırlıyordu ve başı arkaya devrilirken bedeninin geri kalanı katılaşıyordu. Dehşete kapılan Valentine bir çığlık attı. Morel onu adeta bilinmeyen bir tehlikeden korumak istermişçesine kollarına aldı. "Monsieur d'Auvigny, Monsieur d'Auvigny!" diye bağırdı Valentine. "Yardıma koşun!" Kendi etrafında dönen Baroi sendeleyerek 3 adım geri gitti ve elini dizine yasladığı Noirtier'in ayaklarının dibine yığılırken bağırdı. "Efendim, iyi yürekli efendim!" O sırada çığlıkları duyan Monsieur de Villefort kapının eşiğinde belirdi. Yarı baygın Valentine'i bir kenara bırakan Morel geriye doğru bir hamle yaptı. Odanın bir köşesine büzüşürken bir perdenin ardından neredeyse gözden kayboldu. Önüne bir yılan çıkmış gibi donuk bir halde buz kesmiş gözleri can çekişen bahtsızdan ayıramıyordu. Öfkeden ve dehşetten köpüren Noirtier'in ruhu uşağından ziyade dostu olan zavallı yaşlı adama yardım etmek istiyordu. Alnındaki damarların şişkinliğinden ve gözlerinin etrafında hala duyarlı olan birkaç kasın kasılmasından yüzüne yaşam ve ölüm arasındaki korkunç mücadelenin yansıdığı anlaşılıyordu.
Yüzü titreyen, gözleri kan çanağına dönen, boynu arkaya devrilen Baroi elleriyle parkeye vuruyor, katılaşmış bacakları ise kıvrılacağı yerde kırılmış gibi görünüyordu. Dudaklarına hafif bir köpük yayılırken acıyla soluk alıp veriyordu. Odaya girdiğinden beri dikkatini çeken bu sahneye bir göz atan Villefort afallamış, Morel'i görmemişti. Yüzünün solduğu ve saçlarının diken diken olduğu bu bir anlık sessizlikten sonra "Doktor, doktor!" diye haykırdı kapıya doğru atılarak. "Buraya gelin, buraya gelin!" "Madam, madam!" diye bağırdı merdivenin kenarına çıkarak üvey annesine seslenen Valentine. "Çabuk buraya gelin ve tuz ruhu şişenizi de getirin." "Neler oluyor?" diye sordu Madame de Villefort soğuk ve duygularını belli etmeyen bir sesle. "Ah, buraya gelin, buraya gelin!" "Peki doktor nerede?" diye bağırdı Villefort. Basamakların yavaşça aşağı inen Madame de Villefort'un ayaklarının altında gıcırdadığı duyuldu. Bir eliyle yüzünü kuruladığı bir mendili, diğer eliyle de bir İngiliz tuzu şişesi tutuyordu. Kapıya geldiğinde ilk bakışını böyle bir durumda doğal olarak yaşanan heyecan dışında sağlığının yerinde olduğunu belli eden Noirtier'in yüzüne, ikinci bakışını ise can çekişen yaşlı hizmetkara yöneltti. Rengi soldu ve bakışlarını hemen hizmetkardan efendiye çevirdi. "Ama Tanrı aşkına madam, doktor nerede? Sizin odanıza girdi. Gördüğünüz gibi bir beyin kanaması. Kan alınırsa kurtulacak." "Az önce bir şey yedi mi?" diye sordu Villefort'un sorusunu geçiştiren Madame de Villefort. "Madam," dedi Valentine, "kahvaltı etmedi ama bu sabah büyük babamın bir işini halletmek için çok koştu. Döndüğünde de sadece bir bardak limonata içti." "Ah," dedi Madame de Villefort, "neden şarap içmedi? Limonata bir şeye benzemez." "Limonata hemen burada, büyük babamın sürahisindeydi. Zavallı Baroi susamıştı, onu içti." Madame de Villefort titriyor, Noirtier derin bakışlarla onu gözlemliyordu. "Boynu adeta kaybolmuş," dedi. "Madam," dedi Villefort, "Tanrı aşkına doktorun nerede olduğunu söyler misiniz?" "Biraz rahatsız olan Edouard'ın odasında," dedi artık soruyu geçiştiremeyen Madame de Villefort. Villefort doktoru bizzat çağırmak için hızla merdivenlere doğru yürüdü. "Alın," dedi genç kadın şişeyi Valentine'e uzatırken. "Kuşkusuz kan alınacak, kan görmeye katlanamadığımdan odama çıkıyorum." Ve eşinin ardından gitti. Herkes çok telaşlı olduğu için kimse tarafından fark edilmeyen Morel saklandığı karanlık köşeden çıktı. "Hemen gidin Maximilian," dedi Valentine ve size haber iletmemi bekleyin. Hadi gidin. Morel bir mimikle Noirtier'e danıştı. Soğukkanlılığını hiç kaybetmemiş olan Noirtier ona evet işareti yaptı. Morel, Valentine'ın elini göğsüne bastırdı ve gizli koridordan dışarı çıktı. O sırada Villefort ve doktor karşı kapıdan çıkıyordu. Baroi kendine gelmeye başlamış, krizi atlatmıştı. İnleyerek konuşuyor ve bir dizinin üzerinde doğruluyordu. Davigny ve Villefort, Baroi'yi bir uzanma koltuğu üzerine taşıdılar. "Doktor, müdahale için neler gerekiyor?" diye sordu Villefort.
"Bana su ve eter getirsinler. Evde var mı?" "Evet." "Ayrıca terebentin yağı ve kusturucu hazırlasınlar." "Tamam," dedi Villefort. "Ve şimdi herkes odadan çıksın." "Ben de mi?" diye sordu Valentine çekinerek. "Evet matmazel, özellikle de siz," dedi doktor sert bir tonla. Valentine, Monsieur d'Avigny'e şaşkınlıkla baktıktan sonra Noirtier'i alnından öpüp dışarı çıktı. Doktor kapıyı onun arkasından sıkıntılı bir ifadeyle kapattı. "Bakın, bakın doktor, işte kendine geliyor. Bu önemsiz bir nöbetten başka bir şey değil." Monsieur d'Avigny hüzünle gülümsedi. "Baroi, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?" diye sordu doktor. "Biraz daha iyi monsieur." "Şu eterli suyu içebilir misiniz?" "Denerim ama bana dokunmayın." "Neden?" "Çünkü bana parmağınızın ucuyla bile dokunsanız krizin yeniden başlayacağını sanıyorum." "İçin." Bardağı alıp morarmış dudaklarına yaklaştıran Baroi içindeki sıvıyı yarısına kadar içti. "Nereniz ağrıyor?" diye sordu doktor. "Her tarafım, korkunç kramplar giriyor." "Gözleriniz kamaşıyor mu?" "Evet." "Kulaklarınız çınlıyor mu?" "Hem de nasıl." "Ne zaman başladı?" "Az önce." "Aniden mi?" "Şimşek hızıyla." "Dün ya da evvelsi gün bir şeyiniz var mıydı?" "Hayır." "Uyku hali, ağırlık hissi?" "Hayır." "Bugün ne yediniz?" "Hiçbir şey. Sadece Monsieur'ün limonatasından bir bardak içtim. Hepsi bu." Ve Baroi başıyla kımıldamadan oturduğu koltuğundan bu korkunç sahnenin tek bir hareketini bile gözden kaçırmadan, tek bir sözcüğü bile atlamadan izleyen Noirtier'i işaret etti. "Bu limonata nerede?" diye sordu doktor telaşla. "Sürahide, aşağıda." "Aşağıda nerede?" "Mutfakta." "Alıp getirmemi ister misiniz?" diye sordu Villefort. "Hayır, siz burada kalın ve hastaya bardakta kalan sıvıyı içirmeye çalışın." "Ama ya limonata?" "Kendim alıp getireceğim." Bir hamlede sıçradığı kapıyı açıp servis merdivenine koşan Davigny, kendisi gibi mutfağa inmekte olan Madame de Villefort'u az kalsın yere deviriyordu. Kadın bir çığlık attı. Davigny onu hiç umursamadı. Aklındaki tek düşüncenin etkisiyle basamakları üçer dörder inip mutfağa girdi ve bir tepsinin üzerinde dörtte üçü boşalmış sürahiyi gördü. Sürahiye doğru avının üzerinde süzülen bir kartal gibi atıldı. Soluk soluğa giriş katındaki odaya döndü. Madame de Villefort odasına giden merdiveni yavaş yavaş çıkıyordu. "Sürahi bu mu?" diye sordu Davigny. "Evet sayın doktor." "İçtiğiniz limonata bu muydu?" "Sanırım öyle." "Tadını nasıl buldunuz?" "Acı." Doktor avucunun içine döktüğü birkaç damla limonatayı dudaklarına götürdü ve şarabın tadına bakılırken yapıldığı gibi ağzında hafifçe çalkaladıktan sonra sıvıyı şömineye tükürdü. "Aynısı," dedi. "Peki ya siz de içtiniz mi Monsieur Noirtier?" "Evet," diye yanıtladı yaşlı adam. "Siz de aynı acılığı hissettiniz mi?" "Evet."
"Ah sayın doktor!" diye bağırdı Baroi. "İşte yeniden başlıyor. Tanrım bana merhamet et." Doktor ona doğru koştu. "Villefort, şu kusturucuyu getiriyorlar mı?" Villefort kapıya doğru koşarak bağırdı. "Kusturucu, kusturucu hala getirmediler mi?" Kimse yanıt vermedi. Evin içinde büyük bir korku hakimdi. "Ciğerlerine hava üfleyebileceğim bir araç olsaydı belki de soluk borusunun tıkanmasını önleyebilirdim," dedi etrafına bakınan Devigny. "Ama yanımda hiçbir şey yok." "Ah, monsieur!" diye bağırıyordu Barrois. "Beni böyle ölüme mi terk edeceksiniz? Ah, ölüyorum, Tanrım, ölüyorum." "Bir tüy, bir tüy verin!" dedi doktor. Masanın üzerindeki tüyü fark etmişti. Çırpınarak kusmak için boşuna çaba harcayan hastanın ağzına sokmayı denedi ama çenesi öylesine kilitlenmişti ki tüy içeri giremedi. Baroi ilkinden daha şiddetli bir titreme nöbetine tutulmuştu. Uzanma koltuğundan yere doğru kaymış ve parkenin üzerinde kaskatı kesilmeye başlamıştı. Doktor onu hiçbir müdahalede bulunamayacağı bir nöbetle baş başa bırakarak Noirtier'in yanına gitti. "Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?" diye sordu hemen alçak sesle. "İyi mi?" "Evet." "Midenizde bir ağırlık var mı yoksa rahat mısınız?" "Evet." "Size her pazar verdiğim ilacı aldığınız zamanki gibi mi?" "Evet." "Limonatayı Baroi mi hazırladı?" "Evet." "Ona limonatayı içmesini siz mi önerdiniz?" "Hayır." "Monsieur de Villefort mu?" "Hayır." "Madame mı?" "Hayır." "Yoksa Valentine mı?" "Evet." Baroi'nin iç çekişini, çene kemiklerini tıkırdatan esnemesini duyan Davigny, Noirtier'in yanından ayrılıp hastaya doğru koştu. "Baroi," dedi doktor, "konuşabilir misiniz?" Baroi anlaşılmayan bazı şeyler geveledi. "Biraz çabalayın dostum." Baroi kanlanmış gözlerini yeniden açtı. "Limonatayı kim yaptı?" "Ben." "Onu efendinize hemen getirdiniz mi?" "Hayır." "Yani sürahiyi orada mı bıraktınız?" "Mutfakta. O sırada beni başka bir şey için çağırmışlardı." "Sürahiyi buraya kim getirdi?" "Matmazel Valentine." Devigny alnına vurdu. "Ulu Tanrım, ulu Tanrım!" diye mırıldandı. "Doktor, doktor!" diye bağırdı üçüncü krizin başladığını hisseden Baroi. "Şu kusturucuyu hala getirmediler mi?" diye haykırdı doktor. "İşte hazır bir bardak," dedi geri dönen Villefort. "Kim hazırlamış?" "Benimle birlikte gelen eczacı kalfası." "İçin." "Mümkün değil doktor, artık çok geç. Boğazım sıkışıyor, boğuluyorum. Ah, kalbim, ah, başım, ah, cehennem azabı çekiyorum. Bu acı daha çok sürecek mi?" "Hayır, hayır dostum," dedi doktor. "Kısa süre sonra acınız dinecek." "Ah, sizi anlıyorum," diye haykırdı zavallı hizmetkar. "Tanrım bana merhamet et." Ve bir çığlık attıktan sonra yıldırım çarpmış gibi geriye yığıldı. Devigny elini yüreğinin üzerine koydu. Baroi'nin dudaklarına bir ayna yaklaştırdı. "Nasıl oldu?" diye sordu Villefort. "Mutfaktakilere bana hemen menekşe şurubu getirmelerini söyleyin."
Villefort hemen aşağı indi. "Monsieur Noirtier, siz endişelenmeyin. Kanını almak için hastayı başka bir odaya götürüyorum. Bu tür bir krize tanık olmak gerçekten de ürkütücüdür." Ve Barrois'yi koltuk altından kavrayarak yan odaya götürdü. Ardından limonata sürahisini almak için hemen Noirtier'in yanına döndü. Noirtier sağ gözünü kapatıyordu. "Valentine'ın gelmesini mi istiyorsunuz? Yanınıza gelmesi için haber vermelerini söyleyeceğim." Yukarı çıkan Villefort koridorda doktorla karşılaştı. "Neler oluyor?" diye sordu. "Gelin," dedi Devigny ve Villefort'u yan odaya götürdü. "Hala baygın mı?" diye sordu kraliyet savcısı. "Öldü." Üç adım gerileyen Villefort ellerini başının üzerine birleştirdi ve belirgin bir acıma duygusuyla "Bu kadar çabuk mu öldü?" dedi cesede bakarak. "Evet, ne kadar çabuk değil mi?" dedi Devigny. "Ama bunun sizi şaşırtmaması gerekir. Monsieur ve Madame de Meran da aynı şekilde çabucak öldüler. Ah, sizin evinizde çok çabuk ölünüyor Monsieur de Villefort." "Bu da ne demek?" diye haykırdı dehşete ve büyük bir üzüntüye kapılan savcı. "Aklınıza hala o korkunç düşünce mi geliyor?" "Her zamanki gibi Monsieur," dedi Devigny ciddi bir ifadeyle. "Bu düşünce aklımdan hiç çıkmıyor ki. Yanılmadığıma ikna olmak için bu kez beni iyi dinleyin Monsieur de Villefort." Villefort'un tüm bedeni titreyerek sarsıldı. "Neredeyse hiçbir iz bırakmadan öldüren bir zehir vardır. Bu zehri iyi tanırım. Onun neden olduğu birçok vakayı tüm belirtileriyle birlikte gözlemledim. Az önce zavallı Barrois'nin başına geldiği gibi Madame de Saint-Méran'ın ölümünde de bu zehrin belirtilerini tespit ettim. Bu zehrin mevcudiyetini anlamanın bir yolu vardır. Bir asidin kırmızılaştırdığı turnusol kağıdını mavileştirir ve menekşe şurubuna yeşil bir renk verir. Turnusol kağıdımız yok ama işte bakın, istediğim menekşe şurubunu getiriyorlar." Gerçekten de koridorda ayak sesleri duyuluyordu. Kapıyı aralayan doktor, hizmetçi kadından dibinde 2-3 kaşık menekşe şurubu bulunan bir sürahiyi aldı ve kapıyı yeniden kapadı. "Şimdi bakın," dedi kalbi neredeyse duyulacak kadar şiddetle çarpan kraliyet savcısına. "İşte bir fincan menekşe şurubu ve bu sürahide de Monsieur Noirtier ve Barrois'nin içtiği limonata var. Limonata katkısız ve zararsızsa şurubun rengi değişmeyecek ama zehirli ise yeşile dönüşecek. Şimdi izleyin." Doktor fincana birkaç damla limonatayı yavaş yavaş döktü ve hemen o anda fincanın dibinde bir bulanıklık oluştu. Bu bulanıklık önce mavinin bir tonuna, ardından safir rengine dönüştü. Bu safir renginin yerini de önce opal rengi, ardından da zümrüt rengi aldı. Ve sıvı bu renkte kaldı. Deney şüpheye hiç yer bırakmıyordu. "Zavallı Barrois strikninle ve ignatya tohumuyla zehirlenmiş," dedi Devigny. "Şimdi insanlar ve Tanrı önünde buna kefilim." Villefort'a gelince hiçbir şey söylemedi ama kollarını havaya kaldırdı. Donuk gözleri dışarı fırladı ve yıldırım çarpmış gibi bir koltuğun üzerine yığıldı.